Roblox'ta ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz? <laughs> Neyse. Roblox'ta Brookhaven oynuyoruz. Size nasıl şekil araba yapılır? Yani drift arabası nasıl yapılır onu göstereceğim. Kesinlikle challenge değildir. Kamu spotu. Neyse. Oyuna gir artık. Tamam. Evet, burada arabalar var. Araçlarda bulunan bunlar yeni klasik arabalar var. Neyse. Şimdi oynaya basıyoruz ve giriyor. Bu ne oğlum? <laughs> Şimdi buradan bir şekil arabamız olacak. Onu çıkıyor. Aynen. Bu ya. Bu. Gördüğünüz gibi bu araba. Şimdi ilk önce bu arabayı nasıl ters çevireceğiz? Ki altına yıldız takacağız. Bu arabanın altına bir yıldız takacağız. Yıldız takacağız. Gidiyoruz. Bir yerde ağaçlı bir şey olmalı. Oradan ters gideceğiz. Aynen bu yonga. Aynen burası. Oradan tersine düşeceğiz. Arabayı nasıl ters çevireceğiz ya diyecek olabilirsin. Buradan ters. O bişnin ne yapmışsınız oğlum? Tam trollemişler galiba. Neyse. Umurunuzda olmasın. Tamam. Ters düştük. Şimdi arabaya modifiye edeceğiz. Buradan propları alıyoruz. Buradan gördüğünüz gibi yıldız galiba. Aynen. Yıldızlarda falan olmalı. Yok, burası değil. Burası değil galiba. Yok. Burası ışıklar. Arıyorum. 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 Galiba burası. Yok, burası da değil ya. Neredesin oğlum? Bitch. Oğlum nerede bu ya? Burada mısın? Hayır. Ha, burada, tamam. Şimdi bizim arabamız mavi olduğu için biz de mavi yapacağız. Mavi bir araba. Şimdi boyumuzu büyütmeliyiz. Oğlum ben neden çıplak? Akortum. Bir dakika seni. Bir dakika, bütün propsları sil be, aynen. Hem de.
Şimdi galiba böyle arabanın içinden lan ben mal gibi arabanın içine girdim ya. Öf. Lan oğlum binmesene. Çok içeri gidiyorum galiba. Neyse. Öyle böyle yerleştim. Lan oğlum. <laughs> Arabanın içine girme. Arabanın içine girme. Oç. Oç kedi. Lan oğlum arabanın içine girme diyorum 2 saattir sana. <laughs> Uzun uğraşlar sonra. Evet. Oh be, tamamladım. Oh. Şükür. Çok zor. Rus mu lan o? Aynen Rus mu? Rus sandım. Türk olsaydı gezdirirdik kral. Düz dur. Lütfen. Tamam. Hayır. Düz dur. Artık bu video son Türkçe videomuz olabilir. Nicholas Jackson. Buraya da bir tane eklemek istiyorum. Çünkü neden olmasın? Uy, araba şekil oldu ya. Araba şekil oldu. Yerine geldik lan. Ya yanlış yere eklemiş. Yok lan. Yanlış yere eklememiş. Şimdi yanlışlıkla buraya da bir tane koymuş. Öf, düzdür düzdür. Artık Azerice videolar gelebilir. Bilmiyorum. Teoriye göre Azerice'ye daha çok seviyor olabilirsiniz. Şimdi sana kapatıyorum. Arabayı düzeltiyoruz. Üf, ne oldu ya arabaya yine? Adamlar premium olduğu için. Ya oğlum arabaya ne oluyor 2 saattir ya? Heh, tamam. Uy, araba bir şekil oldu. Araba yerine geldi kral. Araba testereli makine gibi ya. Makine gibi yakıyor. Uf. Yakıyor kral. Şimdi. Uy. Makine gibi ya araba gerçekten. Kendimize de birazdan tarz bir erkek yapacağım. Şimdi arkadaşlar propslara yeniden giriyoruz. Buradan inşaat malzemeleri yani neyse ıvır zıvırlar işte ya.
Nerede onlar? Burada. Şimdi bildiğiniz bu oturduğumuz, bakın görüyorsunuz. Oturduğumuz bu bankı arkaya yelek yapacağız. Öyle miymiş ya? Neyse. Şimdi gidiyoruz. Bir dakika. Daha içten bir dakika. Daha içe atalım. Hem de yamuk durmuş. Yamuk yine ya. Lan olmadı mı? Tamam işte neyse böyle. Böyle olmuyor abi ya. Sinir bozucu. Ha. Böyle. Sana nasıl mor yapacağım ya? Neyse mavi yapamıyoruz. Arkada yelek gibi duruyor. Güzel. Ya renk değiştirmek istiyorum. Bir türlü değişemiyor. Heh. Tamam. Prop color. Color aynen. Ondan işte. Aynen. Birazcık maviye çalsın. Açık mavi gibi olsun. Aynen böyle. İşte. Güzel. Şimdi asıl meseleye geldik. Araba numarası. Buradan bunu seçiyoruz. Oo. Arabaya bak sen. Uy, hiç kimse böyle araba yapamaz bu arada. Bir şekil olduk. Arabanın hızını sona çıkaralım. Araba bu arada şekil oldu ya abi. Bu nasıl bir araba? Kız tavlamak için mükemmel bir araba arkadaşlar. Denemenizi tavsiye edeyim. Oy oy. Bir dakika, öne de yıldız atacağım lan. Öne de yıldız atıyorum. Gelin arkadaşlar. Öne de yıldız atalım. Önlü arkalı yıldızlı olsun.
Araba mük oldu abi. Bu nasıl bir şey? Bu daha birinci arabamız. Bugünün üçüncü videosunu atmaya çalışacağım. Birazcık normalleştim. Her like bana bir geçmiş olsun kral. Sizleri seviyorum değişler. Şimdi son result yapıyoruz bu arabaya. Yani asıl şeyi. Bir dakika, bankı sil buradan. Bankı sil, bankı sil. Bankı sil amına kodum. Hangi piç bu eşya silmeyi yapmadı ki? Öf, tamam. Önden ortaya atacaktım bir tane. Özel kesici makineli bir araba yapacaktım yani. Neyse. Bak görüyor musun? Kaydırmıyor. Neyse. O zaman arabayı düzeltelim yani. Tam olmadı ya araba. Araba alevliyor ya. Araba alev atıyor kral. Bu ne? Araba gerçekten diyorum alev atıyor. Şaka maka demiyorum bu arada. Araç çekmesin. Sana bir şey diyeyim, bu Bugatti'den bile benim arabam iyidir. Hayır, hayır. Arabayı. Oo. Kızlar bana bir bakıyor bir saattir. Var ya. Araba şekil ya. Araba gerçekten şekil. Araba şekil kral. Kızları alıyor. Tavlıyor ya bildiğin. Neyse. Gidelim. Gidelim. Gördüğünüz gibi şimdi bununla drift çekeceğim. Hani kızların önünde. Toza batsınlar. Hiç sevmiyorum bu kızları. Oh God. Bir gündür. Ama. Sürükle. Sik ya arabayı, sik oğlum. Sıfıra koy lan. Driftin anasını. Uy.
Arabayla dönemiyorsun ki. Çok pis driftliyor. Ağzına vururum lan, gel buraya. Sen kime çakıyorsun? Çakal. Uy, arabayla driftleyip girdi. Araba size bir şey diyeyim bu arada, mük abi. <laughs> Ezik arabası lan bu. Lan ezik arabasını mı çıkarıyorsun oğlum? Oo. Size bir şey diyeyim. Araba mükemmelin ötesi ya. Ötesi kral. Şimdi ikinci arabamız yarın gelecek ya. Bugün gelmez. Bugün ihtimali yok. Şöyle arabamızın yanında size şöyle bir videoyu bitirişini yapalım. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Videoya abone olun benim hasta halim için. <coughs> Bu son Türkçe videomuz da olabilir. Bu son Türkçe günümüz de olabilir. Yine arada Türkçe video atmaya çalışacağım. Çünkü çok fazla derslerim oluyor. Buna da Türkçe videolar çok uzun oluyor. Türkçe konuşmakta biraz zorlanıyorum. Neyse, sizi seviyorum. Bye.